Abi arkalandım. Arkalandım. Yok yok, arkalanmayacağım. Abi bu da mı makro? Abi bayağı iyisiniz ya siz. Bayağı iyi ya. Bayağı iyi abi. Bayağı iyi. İkisi de makro. İkisi de makro. Adam yanmasın.
Drink, drink, all night, all night. Push up on it. All night, all night, party all night long.
RuLingGame'ler Social Base'de bugün Minecraft Survival Games sorusu arkadaşlar. Survival Games 4 map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur ve her zaman gibi de MCSG sorundayız. Beni mutlu etmek ve desteklemek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın gençler. 5000 beğeni gelirse gerçekten de çok sevinirim. Hepinizin videoyu beğendiğini hissediyorum RG ailesi. Lütfen videoyu beğenmeden çıkmayın. Hadi bakalım, ortaya doğru koştuk abi ve gittim. Salak gibi ta kızın önündeki chest'i açtım. Niye böyle şeyler yapıyorum anlamış değilim ama hiçbir problem değil yani. O oyunu kazanacağız, evet, bunu başarabiliriz. Bunu yapabilirim. Çok hissediyorum yani şu an oyunu kazanacağımı. Dediğim gibi de videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Güzel de bir enerjik de bir giriş yapmış olduk. Hadi bakalım ne olacak ilerleyen zamanlarda. <laughs> Göreceğiz arkadaşlar. Aklıma bir şey geldi, ona güldüm. <laughs> Şey yapmayın, kusura bakmayın yani. Tamam, Survival Games 4 map'i geldi de iyi oldu. Özlemişim lan seni Survival Games 4 map'i. Özlemişim. Şuraya girip 5-6 adam kesmeyi özlemişim ya. Ya bu neydi abi? Cidden ben bu tuzağa düşecek adam mıyım? Cidden ben bu tuzağa düşecek adam mıyım? Cidden ben bu tuzağa düşecek adam mıyım? Ama sen bu tuzağa düşecek adamsın işte dostum. Böyle adamı keserler. Hemen şunları giyelim. Tamamdır. Adam orada çok yani dalga geçer gibi orayı yakmış şu an. Bayağı bir komikti. Evet, evet, bunu özledim işte. Burayı özledim, bunu özledim, bunu özledim, bunu özledim, bunu özledim. İşte bu, işte bu arkadaşlar, işte bu. Bunu gerçekten de özledim yani artık. Buraya hani bir keresinde 4-5 adam arda arda gelmişti ve kesmiştim ya. <laughs> O aklıma geldi. Bayağı değişik bir videoydu. Hadi bakalım. Burada maalesef 4-5 adam gelmedi ama 2 kişiyi kestik. Her neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen şunları atalım ve hızlı bir şekilde de gördüğünüz gibi full iron set olmuş olduk. Bugün de güzel konularım var arkadaşlar. Sizlere ondan bahsedeceğim. İlkinden başlayayım. Artık kendime bir haftalık video programı hazırlamayı düşünüyorum. Çünkü hiç yani bir haftalık düz şeyim yok. Allah abi. Gördüm aslında ama çok hata yaptım. Neyse, konuşurken bazen dalıyorum ve saatte geç olduğu için şu an birazcık şey yaptım, afalladım. Neyse, sen de gel. Sen de gel. Clean up atacaksın sandın. Abi evet atabilir. Abi o ota uyuz oldum. Cidden o otun Allah bin bir türlü belasını versin ya. O ot yüzünden iki adama da çok vuracağım şeylerde vuramadım ya. Bu koca ot nedir abi ya? Bir Survival Games, bir PvP yerine bu koca ot koyulur mu? Kırılmıyor, şey olmuyor. Buna vuruyorum 2 saatten beri. Her neyse yani şu ana kadar hiç haftalık bir video programı yapmadım arkadaşlar. Yani işte ne bileyim, bir gün pazartesi günü mesela Survival Games attım. Diğer pazartesi günü modlu Survival attım mesela, örnek veriyorum. O yüzden yeni güzel bir video programı hazırlamayı düşünüyorum ve başladım şimdiden de. Artık düzenli seriler olacak, düzenli videolar gelecek. Zaten düzenli olarak videolar geliyor ama seriler düzenli gelmiyordu.
Daha iyi olacağını ben böyle düşünüyorum. Düzenli, planlı iş her zaman daha iyidir arkadaşlar ve birazcık daha artık yeni serilere başlamak istiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Haftalık video programı hazırlayacağım ama şöyle olmayacak yani. Survival Games, Survival Games, işte ne bileyim Skywars, Skywars, Bedwars, Bedwars gibisinden olmayacak. Yeni böyle işte kendime özgü serilere başlamayı düşünüyorum. Hatta aklıma güzel bir fikir geldi. Eğer onu yapabilirsem de gerçekten de güzel bir tane de özel seriye başlayacağım arkadaşlar. Söyleyeyim, Ustaların Savaşı'na devam edeceğim. YouTuber UHC'ye devam edeceğim. Hepsi o başladığım serilere de devam edeceğim. Düzenli böyle planlı programlı olduğumuzda daha iyi olacağını düşünüyorum ve CS:GO gününe de bir tane program hazırlayacağım. Fakat onu ikinci yazılılar bittikten sonra yapacağım arkadaşlar. İkinci yazılılarda sanırsam bize verdiler bugün ama ne zaman bunda? 28 Aralık'ta mı ne, tam bilmiyorum ama yani öyle bir kağıt vermişlerdi işte, kağıtta galiba 28 Aralık'larda falan yazıyordu. Yani yakın zamanda da 2-3 hafta içerisinde de şey başlayacak, ikinci sınavlarda başlayacak. O yüzden onlar bitince CS:GO günlüğüne de program hazırlasam daha iyi olur. Şimdi hem iki video hem CS:GO günlüğüne video atarsam cidden sınavlar bana bayağı bir girer ve bu da hiç iyi olmaz. O yüzden sınavların bitmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da CS:GO günlüğüne de güzel bir program hazırlayacağım. CS:GO günlüğüne hazırlayacağım programda da büyük ihtimalle haftada 3 günde CS:GO günlüğüne video gelecek arkadaşlar. Hatta bugün saat 18.00'da CS:GO günlüğüne yeni güncelleme ile ilgili, yeni update ile ilgili, yeni gelen tek atan silahla ilgili bir güzel bir video gelecek arkadaşlar. Kendi yorumlarımı, düşüncelerimi belirttim. Bir oynanış videosu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Evet, birazcık geç oldu. Çoğu kanal çekti. Aslında geç olmadı. 1-2 gün oldu ama yine de geç oldu yani çoğu kişi hemen ilk çıkar çıkmaz çekti. Ben de ilk çıkar çıkmaz çekmiştim fakat upload edemedim arkadaşlar maalesef, onu söyleyeyim. RuLingGame'de bugün sadece bir tane Survival Games gelecek. İkinci videoyu da CS:GO günlüğünden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü hem CS:GO videosunun gelmesini istediğiniz Facebook sayfamda sorduğumda, hem de şu an saat çok geç oldu ve gördüğünüz gibi saat arkadaşlar 11'e doğru yaklaşıyor yani. Sadece bir video çekebiliyorum şu an ve hani ikinci videoyu da açıkçası şey yapmak istemiyorum. İkinci videoyu da çekip de kendimi çok fazla yormak istemiyorum. Neden? Çünkü son zamanlarda uykusuz kaldığımdan dolayı cidden başım dönüyor yani bayağı sağlığımı kötü etkiliyor. O yüzden maalesef bir günlük şey gelemeyecek. O yüzden de kusura bakmayın ama önemli değil. Yine de yani en azından bir tane video atıyorum arkadaşlar. İki video atmak bile bence bu okul zamanında bayağı büyük bir başarı, bu upload hızıyla falan. Onları da göz önünde bulundurmak lazım yani şartları da. Ve 3 kişi kaldı. Bir kişi daha ölünce deathmatch başlayacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ve Crazy Craft konusuna gelecek olursak, evet, ben Crazy Craft'ta başlamayacağımı söylemiştim. Boku çıktı demiştim. Ve hani bana bayağı bir tepki gelmişti. Yok başlamayacaktın şerefsiz herif, niye yalan söylüyorsun, bir kere de sözünde dursana. Ben zaten bir kere de sözünde dursa lafına çok güldüm arkadaşlar. Neden? Çünkü ben yani şu ana kadar Kendim böyle ego veya övmek için kesinlikle söylemiyorum. Şu ana kadar genellikle söylediklerimin hepsinde ben arkasında durdum yani. Neden peki Crazy Craft çektim, hemen onu söyleyeyim. Ben zaten son şey çekecek bir şey bulamıyordum, bunu sizlere söyledim ve Crazy Craft iki tane modlu sonra modpack'e başlayacağım demiştim. Bunlardan bir tanesi Jurassic Craft olacak demiştim. Jurassic Craft'ta hatta o gün Crazy Craft atmayacaktım ben. Jurassic Craft atacaktım fakat modpack'i kuramadım ve İkinci videoda çekecek bir şey bulamadım. Modlu soru isteniyordu. Ben de dedim Crazy Craft'ta bir bölüm deneyeyim abi dedim ve Crazy Craft çektim. Çok gereksiz tepkiler gelmiş, işte yok o kadar iş, herkes çekiyor sen de çekiyorsun falan. Ona bakılırsa arkadaşlar ben Survival Games'i tutturduğumda, PvP'yi buraya getirdiğimde herkes de köpek gibi maşallah tüm Minecraft kanalları da Survival Games çekiyordu. Tabii ki de onlara laf atmıyorum ama yani tüm kanallarda Survival Games çektiğimde hiçbir şey demiyordunuz yani. Bunları da bir göz önünde bulundurmak lazım. Bu ortam böyle bir yer. Ne daha çok izlenirse, ne daha çok ilgi çekerse herkes doğal olarak onu çekecek yani. Adam gidip de mesela şey çekmez. Mario falan çekmez yani. Gidip de hangisi daha çok beğeniliyorsa, hangisi daha çok izleniyorsa onu çekecektir. Ben Crazy Craft evet çekmeyecektim fakat sonra çekecek bir şey bulamayınca kararımı değiştirdim. Ve hala Crazy Craft öyle ben her gün falan atmayacağım yani. Sadece bir öyle bir denemelik çektim arkadaşlar. Çekecek bir şey yoktu. Beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu. Ve zaten isteyenler de vardı yani, işte yok yalan söylüyorsun falan diyenler olmuş. Niye yalan söyleyeyim? Gidin yorumların altına bakın yani. O kadar herkes Crazy Craft Crazy Craft diye yazmış. Ben niye yalan söyleyeyim ki size, işte millet Crazy Craft istiyor diye. Daha bu adam feci makro ya. Cidden hani bayağı bir efsane makrosu var. Ben bu adamı kılıçla belki kesemeyebilirim. Hani cidden. Abi arkalandım. Arkalandım. Yok yok, arkalanmayacağım. Abi bu da mı makro? Abi bayağı iyisiniz ya siz. Bayağı iyi ya. Bayağı iyi abi. Bayağı iyi. İkisi de makro. İkisi de makro. Adam yanmasına rağmen bana bayağı iyi vurdu. Nice makro diyorum. İkisi de makro arkadaşlar. Öyle yani, başka da söyleyebileceğim bir şey yok. Jurassic Craft'ta da en yakın zamanda hatayı, crash hatasını çözdükten sonra başlayacağım arkadaşlar yani. Onu da söyleyeyim ve işte bir kere de kendi içeriğini üret falan demişsiniz de yani bir Crazy Craft videosu çekmek, Türkiye'de ilk Crazy Craft çeksen de bir Crazy Craft çekmek yani içerik üretmek olmuyor. Onu da söyleyeyim. İçerik üretmek dediğin öyle ne bileyim bir server'a girip bilinen bir şeye çekmek değil bence arkadaşlar. Onda da yanılan arkadaşlar var. Ama tabii herkesin kendi kararı, saygı duyarım ama işte yok bir kere sözün bir kere de sözünde dur, dediğinin arkasında dur diyenlere gerçekten de birazcık şaşırdım. Bu şöyle bir şey. Mesela siz arkadaşınız diyor size kantine gideceksen mesela bana da bir şey al diyor. Kantine gidecek misiniz diyor. Siz hayır diyorsunuz ama sonra arkadaşlar fikriniz değişiyor ve kantine gidiyorsunuz. Neden fikriniz değişiyor? Mesela su falan alacak oluyorsunuz. Bu öyle bir şey. Çok da büyütecek bir şey değil. Gel kardeşim. Gel, kaçma. Çok güzel makroya basıyordun orada bana. Combo falan atıyordun. Gel. Gel hadi. Gel. Gel. Sadece gel. Sadece hadi bir Katniss gelir mi ya?
Hadi bir Katniss gelir mi lan? Gelmiyor. Tamam abi, bu adamı da şu an öldürmek istiyorum, yoksa deathmatch'te ölebilirim. Neyse, ölsem de atacağım videoyu çünkü güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Zaten zamanımda gördüğünüz gibi pek fazla yok. Peki neden sabah çekemedim bunu, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Sabah vaktim yoktu, işlerim vardı. O yüzden çekemedim ve GG deathmatch başlayamadan oyunu kazanmış olduk. Güzel bir video oldu. Dilim damağım kurudu cidden, hani sağlığım da <laughs> gitmeye başladı arkadaşlar. Neyse, inşallah bir şey olmaz diyorum. Bu arada CSGO gününe gelecek, 18.00'da gelecek videoda kesinlikle izlemeyi unutmayın. Zaten duyuru yapacağım çünkü bazen görmeyen arkadaşlar olabiliyor. O yüzden bir duyuru videosu da çekeceğim onu ayrıyetten de herkesin görmesi açısından. Neyse, artık videoyu bitireyim arkadaşlar. <laughs> Buradan da herkese kalplerimi yolluyorum. Kalp isteyen herkese yolluyorum. Herkese ayrı ayrı yazamıyorum ama tüm isteyenlere kalp yolluyorum. Hepiniz adamın dibisiniz yani. Ben için teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.